Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik, kolay bir kahvaltılık, atıştırmalık menü hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz ince, tam buğday ekmeği. Bunu güzelce tost makinesinde kızartıyorum. İşe gitmeden önce hemen pratik, üstünüzü giyene kadar hazırlayabileceğiniz güzelce bol zeytinyağı, sızma zeytinyağıyla bunları yağlıyorum. Bolca. Sonra kekiğimi alıyorum. Üzerine bol miktarda ovalıyorum güzelce bol bol. İşte bu kadar. Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Sıcacık, çıtır çıtır, mis gibi sızma zeytinyağlı, kekikli kahvaltılık. Evet, mis gibi sıcacık çayımızla herkese afiyet olsun.